Acil hizmetler. Hemen geliyoruz. Şimdi aksiyon zamanı.
Aksiyon zamanı!
Tam sahilin kenarında küçük bir şehir var orada. Eğlence ve macera dolu, dostluklar ömür boyu. Ters giderse şehirde bir şey, kahramanları çağır yeter, tüm sorunları çözerler. Fiona söndürür yangınları, Poli arar ipuçlarını. Zavallı facia karganın bitmez hiç kazaları. Ama ters giderse şehirde bir şey, kahramanları çağır yeter, tüm sorunları çözerler.
Heroes of the City. Kahraman yardımcı.
Fiona, dikkatli bak. İkinci katta kurtarma gerekiyor.
Ben bunun çaresine bakarım.
İyi işte Fiona. Bu kedi ateşlerin arasındaydı.
Trabi dabi do, trabi do di di, trabi dabi dabi do. Vay canına. Şehrin kahramanları gerçekten de kahraman gibiler. Onlardan biri olmak için ne yapmam gerek acaba? Alarmda olmalıyım, hazırlıklı olmalıyım ve bastığım yeri... Düşünmeliyim. Oh. Ah, olamaz. Yanan çiçekler. Polly ve Fiona'yı uyarmam gerekiyor. Hayır, bekle. Eminim bunu ben de başarabilirim ve herkese benim de kahraman olabileceğimi gösteririm. Oh. Ay, au.
Yardım edin, bu hortum deliye döndü.
Polly, hortumda asılı kalan var. Basıncı düşür.
İyi bir dönmeydi sevimli karga. İyi misin?
Kim, ben mi? <laughs> Süperim. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Biz kahramanlar böyle yaparız, değil mi?
Ne kadar iyisin sevimli karga. Ama belki yangın söndürmek sana göre değildir.
Bana göre değil mi? O zaman ne bana göre olan?
Korkarım bunu kendin bulman gerek sevimli karga.
Herkes sonunda hangi konuda iyi olduğunu bulur. Şimdilik hoşça kal.
Ah.
Aylardır Süper Serçe filmini bekliyorum.
Ah, ben de kahraman filmlerine bayılıyorum. Keşke ben de kahraman olabilsem. Ama görünüşe göre kimsenin yardıma ihtiyacı yok.
Ah, sevimli karga, şehrimiz kahraman dolu. Sadece ne tür bir kahraman olduğunu anlaman gerek.
Evet, sanırım.
Oo, olamaz. Bu binayı alev almış. Kimse bilmiyor ama ben gerçekte süper serçeyim. Yangını söndüreceğim. Ama gizli kimliğimi korumam gerek.
Endişeye gerek yok. Süper Serçe yola çıktı.
Vay canına.
Bakın bu süper serçe.
Benim korkum yok arkadaşlar. Artık güvendesiniz. Süper Serçe sayesinde.
Aa, Süper Serçe, sen benim kahramanımsın.
Yahoo!
Vay canına.
Kahramandan bahsetmişken keşke bizim şehrimizde de bir süper serçe olsa.
İşte bu. Ben böyle bir kahramanım. Bir süper kahraman. Gitmem gerek. Hoşça kalın.
Oo, tohumları ekmek gerçekten çok zor iş. Sanırım öğle yemeğini hak ettim. Ha? Tohumlarımı yemeyi bırakın kuşlar. Aa, Lulu burada olsa bu asla olmazdı.
Tattara! Ben kahraman yardımcıyım ve yardım etmek için buraya geldim. Şimdi şehri dolaşacağım ve yardımımı sunacağım. İhtiyaç olsa da olmasa da. Kahraman yardımcı kahramanca bu sesin ne olduğunu duymak için eğiliyor. Ah, olamaz, tutsak kalmış bir kedi. Korkma sakın tüylü kedigil. Kahraman yardımcı olay yerinde. İhtiyacın olsa da olmasa da. Şimdi bu kovayla o kedi yavrusunu çıkaracağım. Sadece zeki bir süper kahraman aklı böyle zekice bir şey düşünebilir. Kahraman yardımcı gizemli karanlık çukura kurtarma aletini indiriyor. Ve şimdi de kovayı geri çekiyor ki bu kolayca...
Süper kaslarının gücü sayesinde. Bu da ne? Ne oluyor böyle? Kova bir yere takılmış. Evet, endişeye gerek yok. Kahraman yardımcı süper çekme yeteneğini kullanacak. Ha? Hadi. Aa, olamaz. Aa, olamaz kedi cırmıkları. Ay, tek zayıf yönüm. Aa, olamaz, inanamıyorum. Au. Oh.
Hay.
Kahraman yardımcı şehirdeki insanların kendilerini yararlı hissetmelerine izin veriyor. Maskem olamaz. Gizli kimliğimi korumam gerekiyor.
Oh, iyi misin?
Nesi var onun?
Hiçbir fikrim yok. Umarım kafasını tamponuma fazla sert vurmamıştır.
Hayır, büyük ihtimalle karga şeylerindendir bu. Hadi merkeze dönelim.
Ah, neyse sonunda o yaramaz kuşlar ağaçta uyuyorlar. Belki ben de şimdi biraz uyuyabilirim. Ne? Ah, sizi işgüzar fareler. Tohumlarımı yemeyi bırakın. Ah, ihtiyacım olduğunda nerede bu Lulu? Gidin buradan hadi. Gidin buradan dedim size.
Kahraman yardımcı cesurca alevlenen yangınla karşılaşıyor. Kahraman yardımcı olay yerinde, ihtiyaç olunsa da olunmasa da. Kahraman yardımcı rahatlıkla ateşe suyu taşıyor. Evet, o. Oh. Uh-oh. Oh, kahraman yardımcı kahramanca alevlerle savaşıyor. Ha, bu sırada yeni alevler oluşturuyor. Aa, olamaz, kontrol edilemez bir yangın. Tek zayıflığım.
Acil hizmetler? Gerçekten mi? Parkta yangın var. Acele etseniz iyi olur kahramanlar.
Hadi gidelim Fiona. İşte aksiyon zamanı.
Aksiyon zamanı.
Dışarı çıkar mısın sevimli karga? Lütfen, senin yaptığını biliyoruz.
Biliyor musunuz? Ama nasıl?
<laughs> Şehirde maske takan pek fazla kuş yok sevimli karga.
Oo, vay canına. Bunu hiç düşünmemiştim.
Bak dostum, denediğin için teşekkür ederiz ama artık acil durumlarla profesyonellerin ilgilenmesine izin versen.
Ama ben sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Kedi yine geldi. Kime ait merak ediyorum.
Hey, yüzümü cırmalarken tanıdığımı sanmıştım. Bu traktör Troy'un kedisi.
Ah canım, yarın Troy'un çiftliğine götürene kadar birinin onunla ilgilenmesi gerek. Ama hapşu! Benim alerjim var.
Ben daha çok köpekleri seven biriyim.
Bunu ben yapabilirim. Hey kedicik, bu gece benimle kalabilirsin. Yarın sabah seni Troy'un oraya geri götürürüm.
Teşekkür ederim sevimli karga. Bu bize büyük bir yardım olur.
Evet, o kediye yardım ederek gerçek bir kahraman olacaksın.
Çok yardımcı bir kahraman mı? Ay, bunu biliyordum. <laughs>
Git buradan. Gidin dedim hadi çekilin. Gidin, gidin buradan. Yaşasın Lulu, geri döndün. Artık bu baş belası fareler konusunda endişelenmeme gerek kalmadı. Ha, Lulu'yu geri getirdiğin için teşekkür ederim sevimli karga. Artık şu baş belası kuşlar için de bir şeyler yapabilsem.
Hey Troy, kuşlar büyük ihtimalle korkuluğuna çok alıştılar. Kıyafetlerini değiştirmeyi denedin mi hiç?
Ne?
Tattara!
Aa, işte oldu.
<laughs>
Teşekkür ederim sevimli. İşe yaradı. Çok büyük bir yardımda bulundun bana.
Bundan şüphesi olan mı vardı? Sevimli karga günü kurtarır.